Kızlar ne yapıyorsunuz anneciğim?
Hiç anne sihirli kutudan e, oyuncak çıkartıyoruz. Hokus pokus çıksın. Buradan bir...
Aa, nasıl oluyor öyle?
Ay kızlar kızı çıktı.
Aa, kızlar nasıl yapıyorsunuz onu öyle ya?
Wow. Nasıl? Çok kolay.
Aa, o sihirli değnek onlar demek ki.
Biraz. Evet.
Ben de size dondurma getirmiştim.
Hayır, ben dondurma istemiyorum.
Sen dondurma istemiyor musun?
Hayır. Biraz
E ne istiyorsun?
şeker.
Şeker mi? Ama dondurma var. Hadi dondurma ye.
O sıkıntı değil. Ben bu sihirli kutudan dondurmayı şekere çevirebilirim.
Aa, yapabilir misin Hüma? Hadi bakalım dene o zaman.
Koyalım.
Hadi oyuncağını al o zaman, bu dondurmayı koy oraya. Ah, Hira da şeker yesin o zaman. Şeker çok istiyor.
Hokus pokus. Bu dondurma şekere dönüşsün. Hokus.
Aa, Hüma oldu mu acaba?
Al bakalım.
Aa, dondurma şekere dönüştü.
İyi ki varsın.
Kızlar bakın. Aa, sihirli kutunuzla değneğinizi alıyor Hüma. Aa, getir onu. Getir. Gel gel.
Ha ha ha, kutuyu aldım. Her istediğimi yapabileceğim şimdi. Nasıldı? Hokus pokus. Olsun bir dondurma. Bu ne ya? Bu nasıl oluyor? Ben dondurma istemiştim. Sen nasıl geldin buraya?
Şimdi sen görürsün. Bu bizim sihirli kutumuz. Hokus pokus bu olsun bir dondurma.
Ne? Ne?
<laughs> Şuna bak şuna. <laughs> Hira al. Al bu da senin hakkında. Al. Hadi yiyelim. Görüşürüz.